Merhabalar arkadaşlar, hepiniz çalışma odama hoş geldiniz. Farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün birazcık sohbet muhabbet etmek istedim. Keşke öğrencilik yıllarımda okusaydım dediğim kitapları sizlere topladım. Önceden okusaydım çok daha güzel şeyler yapabileceğime inandığım kitaplar. O yüzden mutlaka bunları okumanızı istiyorum. Genelde hep sınav taktikleri vesaire veriyoruz. Biraz da değişiklik olsun, biraz kendinize bir şeyler katın. Mutlu bir yaşam istiyorsanız, başarılı bir yaşam istiyorsanız kitap okumak bence çok önemli. Neden? Çünkü insan tecrübelerden bir şey öğrenir. Kitapların yazarları kendi tecrübe ettiği, kendi öğrendiği şeyleri bakın bir çırpıda okuyabileceğiniz, belki kişinin yirmi yılda, otuz yılda öğrendiğini siz üç dört gün içerisinde öğrenme şansı buluyorsunuz. Bunları uygulama şansı buluyorsunuz. Bu sebeple güzel kitapları okumanız özellikle Y K S yılında, L G S yılında ya da K P S S'ye giriyorsan sınav yılında sizlere çok katkı sağlayacak. yedi tane kitap tavsiye edeceğim. Fazla uzatmayalım. Hadi videomuza geçelim. Evet, ilk kitabımız Kendi Kendine Disiplinin Gücü. Çok güzel bir kitap. Özellikle disiplin sağlayamayan öğrenciler mutlaka okumalı. Kendi kendine belli disiplinleri sağlayamıyorsun. Disiplin demek bazen kulağa korkutucu gelebiliyor. İşte sabahın sekizinde kalk, beşinde kalk, gecenin üçünde kalk gibi şeyler algılanabiliyor. Hayır abi, herkesin disiplin algısı kendine göredir. Sadece bazı şeylerin oturtulmasının önemini çok vurguluyor. Bu anlamda disiplini öğrenip hayatına uyguladığında neler olabilecek bu kitapta göreceksin. Mutlaka okumanı tavsiye ederim. Özellikle disiplin sorunu varsa bu kitabı kaçırma bence. Yanlış anlamayın, kitaplar sponsorlu vesaire değil. Benim daha önceden okuduğum, beğendiğim, kütüphanede duran kitaplar. Diğer kitap Erteleme adlı kitap. Öğrencinin belki de baş belası bu. Okul sınavına çalışacağız, Y K S'ye çalışacağız, ne bileyim L G S'ye çalışacağız. Sürekli erteliyoruz. Benim öğrencilerde gördüğüm en büyük problem ne hocam? Disiplinsizlik ve erteleme. İkisi zaten birbiriyle bağlantılı. İster istemez bazı şeyleri çok erteliyorsan, yapmak istemiyorsan, zamanını da çok iyi kullanamıyorsan bu kitabı okumalısın. Ertelemeyi engelliyor. Hatta bak ben şöyle not bile almışım. Her gün okunmalı diye. Gerçekten ara ara açıp baktığım kitaplardan bir tanesi. Erteleme sıkıntın varsa şiddetle tavsiye ediyorum. E hocam biz sınav çalışıyoruz, kitap okumaya vaktimiz var mı? Günde yarım saat ben kitap okumaya vakit ayırması gerektiğini düşünüyorum. Sınav için de faydalı olur. Anlama kuvvetini de güçlendiriyor. Diğer önereceğim kitap ise İş Bitirici diye bir kitap. Bak, stressiz üretkenlik sanatı demiş. Üretirken stressiz bir şekilde, yani derli toplu ilerlemeyi sağlayan kitaplardan bir tanesi. Program yapmakta zorlanıyorsan, neyi nerede çalışırım bilemiyorsan, özellikle programlı çalışmayı sevip bir türlü programını oluşturamadıysan sana fayda getirecek kitaplardan bir tanesi. Bir diğeri yine bence çok önemli bir kitap. Başarılı Zaman Yönetimi demiş. Y K S gibi hayatınızı değiştirecek bazı sınavlarda zaman yönetimi çok önemli. Bakın koçluk yaptığımız öğrencilerde ilk dikkat ettiğimiz şey zaman yönetimi. Bir gününde ne yapıyorsun? Düzenli ders çalışabiliyor musun? Gününü yönetebiliyor musun? Düzenli ders çalışmayı ben arabanın tekerine benzetiyorum.
Arabanın tekeri yoksa, motoru ne kadar kaliteli olursa olsun, kaportası ne kadar kaliteli olursa olsun o araba ilerlemez. Gün düzeni, zaman yönetimi o kadar önemli. Çünkü Ö S Y M'nin sınavları okul dersleri gibi değildir. Birkaç hafta, birkaç ay ders çalışıp başarılı olacağınız yerler değil. Uzun soluklu dersler çalışmanız gerekiyor. Bunu yapabilmen için de zamanı iyi yönetmen lazım. Bu kitap bu konuda sana yardımcı olabilir. Bunun dışında bu zaman diliminde yaşayan insanların en büyük problemlerinden biri de sürekli tüketmek bence. Bununla ilgili de bir kitap. Biraz değişiklik olması için koyduğum güzel bir kitap. Sürekli her şeyin fazlasını istiyoruz. Aslında bazen neden istediğimizi bile bilmiyoruz. Azla bazen mutlu olmak daha kolay, daha stressiz, hep daha fazlasını isterken hep stres altına giriyoruz. Minimalist program yapmakta faydalı olacağını düşündüğüm için koydum aslında. Çünkü gün içerisinde sürekli stresli olan bir adamın da ders çalışması da zorlaşıyor. O anlamda önerdiğim kitaplardan bir tanesi. Derslerle ilgili kitaplar önerdim. Şu iki kitabı aslında hayatınız için istiyorum. Bence yine çok kaliteli iki kitap. Hocam ya parayla bizim ne işimiz var demeyin. Bakın para öğrenmek zaman alan bir şey. İnsanlar genelde şöyle zannediyor. Ben sadece şu an okumalıyım. Okuduktan sonra diplomamı alacağım ve para bana kendiliğinden gelecek. Bir sürü param olacak zannediyor. Para kazanmak öğrenilen bir şeydir. Para kazanmak, servet kazanmak zamanla olan bir şeydir. Aniden zengin olunmaz, aniden çok para kazanamazsın, aniden başarılı olamazsın. Yavaş yavaş olunur. Hocam ben nasıl olacağım? Şimdiden temellerinizi oluşturun. Özellikle alışkanlıkların gücünü göreceğiniz Milyon Dolarlık Alışkanlıklar adlı bir kitap. Para yönetimini öğrenebileceğiniz bir kitap. Bence okumanız gereken kitaplardan bir tanesi. Şimdiden bunları öğrenirsen mesela lise çağında abi üniversitede neler yaparsın? Üniversitede mezun olduğunda neler yaparsın düşünemiyorum bile. Aynı şekilde bu kitap da böyle. Biraz paranın mantığını, özellikle yatırımın mantığını anlatan kitaplardan bir tanesi. Duymuşsunuzdur belki bu kitapları. Sizin hayatınızı biraz değiştirebilecek, bakış açınızı değiştirecek kitaplar arasında. Rastgele kitap seçmedim. Sırf bu video olsun diye değil. Gerçekten ben bunları öğrencilik yıllarımda okumak isterdim. Bana çok şey kattılar. Ben bunları on beş yirmi beş yaş aralığında okusaydım bazı şeyleri çok daha erken yapmış olabilirdim. Umarım sizler için faydalı ve verimli bir video olmuştur. Okuduğunuz kitaplar varsa video yorumlarına yazın. Özellikle okuyup diğer arkadaşlara da tavsiye edebileceğiniz kitapları da yazın. Birbirimize faydamız olsun. Yorumlara ben de bakacağım. Belki benim de gözümden kaçmış kitaplar vardır. Bana da faydası dokunur. Sizler de bana kitap tavsiye etmiş olursunuz. Bu arada kanalı takip etmeyi unutmayın. Yakında matematik bitirme etkinliği ve rutinler etkinliğimizi başlatacağım. Yine ücretsiz olacak. Sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Bildirimlerinizi de açın. Etkinlikler başladığında haberdar olursunuz. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.